Sana ben şeyi anlattım mı? Anlatmışımdır. Ben lisedeyken benim tarih sunumumda bir çocuk tahtaya çıkıp Hitler Türkleri severdi demişti.
Neyi?
<laughs> Anlattım mı bunu?
Bu mu? Hayır, hiç anlatmadın. Anlatsana.
Tarih dersi var bizim. Tarihçi de beni çok seviyor. Adam da şey, özel okuldayız. Adam akademisyenlik kovalıyor. Kovalarken de cebine 3-5 kuruş girsin diye özel okulda öğretmenlik yapıyor. Tamam mı?
Hı hı.
Neyse bu hoca beni çok seviyordu. Benim de o dönemler tarihe gerçekten ilgim var ama hani şey böyle 2. Dünya Savaşı falan değil. Yani Zuluları falan araştırıyorum. <laughs> Yani öyle bir tarihi.
Evet.
Zulular kabile bir tane Afrika'da. Hoca da biliyor benim tarihe olan ilgimi sağ olsun. İşte okulda da proje ödevi veriyorlar. Bizim okulda özel okul, hani proje ödevini hani formaliteden laf olsun torba dolsun diye verdiler. Hani işte devlet kontrol ediyor diye. Tamam mı? Halbuki yoksa hiç kimsenin s**inde değil. Yok proje ödeviymiş, yok bilmem neymiş falan. Hani maksat öğrenciler proje aldı diye gözüksün. Zaten ne yaparsak yapalım 100 verecekler. Öyle bir okul. Ya sınavda falan telefondan kopya çekiyorduk. Benim şey var, ekran görüntüsü var. Google geçmişim işte Yassı Çimen Savaşı'nda ne oldu bilmem ne falan diye böyle.
<chuckles> Onu.
Kopya çekmek serbest, öyle bir okul yani. Ama işte proje yapacağız. Ben de çok hevesliyim. Ama özel okulda da burslu okuyorum. Bir yandan da şey yani üzülüyorum açıkçası kanka, canım yanıyor. Çünkü benim hayal ettiğim öğrencilik hayatı böyle değil. Ben böyle çok kolejlerin falan tanıtım filmlerini izleyerek liseye geçtim. Oralardaki gibi böyle prestijli bir eğitim bekliyorum, tamam mı? Tarihçiye de bahsettim.
Ha, sen de inan.
Hocam dedim bize niye hiç sunum yaptırmıyorsunuz? Ben sunum yapmak istiyorum falan. Tabii oğlum dedi, böyle böyle sen dedi tarihteki en garip 10 lideri araştır gel. Neyse ben işte tarihteki en garip 10 lideri araştırdım. İşte bir tane kral var, adamın kleptomanisi var. Görüşmeye gittiği yerlerden bir şeyler çalıyor. İşte Şam'dan çalıyor, bardak çalıyor, altın zinetlik eşya çalıyor falan. Ondan sonra işte bir tane deli kral var, onu anlattım falan filan. Bir de işte ezoterik inanışlarından dolayı Hitler'i anlattım. Anlatıyorum böyle. Sınıfta bir iki kişi kulak verdi. Düzgünce dinliyor sağ olsun sevdiğim arkadaşlarım. Bir tane de çocuk var. Batuhan diye. Öyle çok dersle mersle alakası yok. Okula geliyor. Maksat işte derslerden geçeyim falan filan. Yani diploma satın almaya gelmiş okula. Öyle bir tip çocuk. Ben şey deyince, Hitler deyince böyle uyuyor Batuhan, tamam mı? Sınıflardan 12-15 kişi falan.
<clears throat>
Batuhan uyuyor böyle. Ne değiller. Sınıftan dinleyenler var. Anlatıyorum işte bunun kleptomanisi vardı. Bunun şuyu vardı. Şunun şuyu vardı falan. Hitler dedi, Batuhan uyandı böyle. Gözleri açık beni dinliyor. Ama ben anlatmıyorum soykırım moykırım olayları. Ben hani kişiliğinin garip kısmını anlıyorum. İşte resimle ilgilenmiştir falan filan. Zart zurt. İşte böyle ezoterik inanışları vardır. Falcıya gitmiştir zamanında falan gibi anlatıyorum. Böyle bir <laughs> falan gülüyor böyle. Şey gülüşü ama böyle. <laughs> Amına koyayım.
<chuckles> Ben daha iyi biliyorum ya.
Şey gibi böyle şey gülüyor. <laughs> Yani aynen kardeş aynen. Senin yaş kaçtı falan der gibi gülüyor böyle <laughs> falan diye. Benim sözümün bitmesini bekledi. Allah var. Harbiden sözümün bitmesini bekledi böyle. Ondan sonra işte hoca dedi ki Ulaş eklemek istediğin bir şey var mı falan filan. Aslında hocam dedim. Böyle yaptı. Bir dakika bir dakika bir dakika, bir dakika. Hocam ben de bir şeyler anlatmak istiyorum. Ben de biliyorum. Arkadaşım bilmediği bazı eksik şeyler var falan.
Oo.
Çocuğu da biliyorum.
Damn.
Derslerle alakası olan bir tip değil yani çocuk. İçimden diyorum Allah Allah ne anlatacak lan acaba koyayım. İçimden diyorum lan ne anlatacak, benim bilmediğim ne olabilir? Çünkü bayağı bir böyle araştırma yaptım, tamam mı? Neyse kalktı böyle tahtaya ama ya Efe kendinden o kadar emin ki. Bak kendinden o kadar emin bir şekilde kalktı ki böyle.
Kalktı falan. Ellerini öyle eline koydu. Hocam öncelikle arkadaşım bilmediği bir şey. Hitler soykırım yapmıştır falan böyle. <laughs> Çok yani hani herkesin bildiği şeyleri söyledi falan.
O! Soykırım mı yapmış?
İşte Avrupa'da şu kadar şu kadar bölgeyi fethetmiştir falan.
E?
Fakat hocam tüm bunlara rağmen Hitler Türkleri severdi dedi, tamam mı?
<clears throat>
Tüm Avrupa'ya işte bir ırkçı birisi olmasına rağmen Türkleri severdi dedi. Ben böyle tarih hocasının Hüseyin'di adı. Hüseyin Hoca'ya döndüm böyle <laughs> yaptım. Güldüm böyle. Dedim ki Batuhan aslında dedim ben anlatacağım Türkleri niye sevsin adamın işte inanışı bu falan. Bir dakika ya ben seni dinledim dedi. Haklısın kardeş dedim, kusura bakma. Haklı da harbiden.
<laughs>
O beni dinledi çünkü yani. Bir dakika ya yaptı böyle. Neyse tamam dinliyorum Batuhan'ı. Türkleri severdi dedi. Hatta dedi İkinci Dünya Savaşı esnasında Türklere neden saldırmadığınız sorusu sorulduğunda cevabı Türkler öyle bir millettir ki bir kişi bile bıraksanız devlet kurup intikamını alırlar demiştir dedi.
Allah!
Ben böyle ama hocayla bakışıyorum ve kahkaha atmak üzereyim yani.
Allah!
Hoca bana böyle yaptı, bir sus dedi, hani tepki verme dedi. Sustum ben. Neyse devam etti böyle. Ben şey diyeceğim çocuğa ama çok hazırım böyle. Amına koyayım kaynağın ne lan bu konuda yani, yanlış bu bilgi diyeceğim. Ayrıca dedi hocam kendisi dedi işte sıkı da bir Atatürk hayranıydı dedi. Hoca da şey yaptı. Aa dedi, aa, öyle mi Batuhan? Bu bilgi dedi hani bununla alakalı Atatürk'le ilgili de mi bir şey söylemiş savaş sürecinde?
A!
Hocam dedi Hitler dedi savaş alanında öldürüldüğünde ben böyle ama afakanlar bastı beni koyayım yani.
Ne? Hitler savaş alanında mı ölmüş?
Evet, savaş alanında öldürüldüğünde çantasından dedi nutuk çıkmıştı. Allah Allah. Ha, nutuk çıkmış çantasından. Sonra hoca böyle eklemek istediğim bir şey var mı Batuhan dedi. Yok dedi hocam, bu kadardı. Arkadaşa da teşekkür ederim müsaade ettiği için falan dedim. Ne demek Batuhan, bir şerefti kardeşim de dedim. Ben dedim bir şey merak ediyorum. Hani benim bu yaptığım proje ödevinde bak kaynaklar şu A4 kağıdında kaynaklar var dedim. Harbiden de kaynakça dizmiştim. Ben hep kaynakça yazarım. Videolarımın da kaynakçaları var. Eski videolarda falan kaynakça yazıyordum. Baktım kimse iplemiyor. Yazmamaya başladım. Benim dedim kaynakçam
4'e basıyor a**ına koyayım ya.
burada Batuhan kardeşim. Senin kaynakçan ne dedim bu söylediğin şeylerde? Çünkü dedim hani benim bildiğim böyle böyle hani Türkleri sevmesi işte benim bildiğim savaş alanında da ölmedi aslında falan. Benim dedi kaynağım dedi Mahluklar Instagram sayfası mı Facebook grubu mu ne öyle bir şey dedi.
<laughs> A!
Dedi orada dedi bir posta dedi görmüştüm dedi. Ha dedim ki ama bak Batuhan dedim işte böyle böyle kardeşim hani bu kaynak olarak göster.
Mahluklar.
Bir dakika ya dedi, kaç bin dedi takipçisi var hocam, bir telefonumu alabilir miyim ya? Sen iyi mi de daha mı iyi bileceksin ya falan yaptı böyle. Hüseyin Hoca arkadan baktı bana böyle sakin dedi. Ben dedim Batuhan kardeşim teşekkür ederim hani ben bilmiyordum bunu. Ben kapsamlı bir araştırma yaptım ama bu dediklerini duyunca hani bana biraz garip geldi. Yaptığım araştırmalarda yoktu dedim. Demek ki iyi bakmamışsın kanka yaptı böyle. Haklısın kanka teşekkür ederim dedim hani beni aydınlattığın için bu konuda. Ne demek canım yaptı, oturdu ondan sonra. Şok oldum ama ya unutamıyorum yani. Herif böyle çıktı ve böyle o kadar emin anlattı ki tüm bunları. Hani hiç şüphe yoktu anlattıklarında.
Acaba şu an ne yapıyordur? Acaba hâlâ aynı mı düşünüyordur?
Yani yüksek ihtimalle. Çok yüksek ihtimalle.